Kuzu kuzu. Allah.
Ne eksik lan, ne eksik? Kask eksik. Kask nerede? Arabada.
Kart aldın mı üstüne?
Yo.
Parayla işimiz var mı?
Yo.
O yok bu yok, o yok bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya.
Evet. Koca yörükle bisiklet şeysi. Ha, kilometre saatini unuttum. Bacakların ayırma öyle. Çatıya sürttürecek kadar yaklaş. Evet arkadaşlar, bugün koca yörük arkadaşımızla beraber Delik Deniz'in yukarıdaki tarihi yerine sürüş yapıyoruz. Kendisi ben çılgın bir bisikletçi yörüğüm dedi. Çocukken de sürerdik dedi. Ben de tamam dedim. Tight giyen yörük mü olur? Dur hoca, saygı duruşu. Gazi Paşa yine bildiğiniz gibi Texas. Dayı sen süreceğin lan.
Alerjin mi tuttu? Neren kaşınıyor?
Her taraf.
He?
Her taraf. Ya. Şimdi biraz ısındı ya, ısınıyor ya.
He.
Böyle her tarafıma iğne batırır gibi oluyor. Birazdan geçer de. Genelde saçım kaşınıyor.
Şu bacağını şuna sürttürebilirsin. Böyle paytak paytak. Sen böyle sürüyorsun. Şuranı ağrıtır, kramp girdirir.
Ya böyle de. Çalışayım. Gördün mü çiftliği?
He?
Bak bak çiftliği gördün mü? Tavuk çiftliği.
He.
Bu hani yarış bisikletçileri buralarda sürüyor ya. Geçen gün hatta de şeye gitmiş, Zeytinada'ya.
He.
Baba ne basıyorlar be. Oğlum ellerine biri bir düşse var ya hepsi.
Bu herifler makas atarak gidiyor oyun.
Onlar Alanya'dan mı çıkıyor?
Aynen.
Onun kızlar vardı, o kadar sürebiliyorlar mı?
Sürüyor. Ağırlık ne kadar azsa o kadar iyi sürüyorlar. <laughs> Bir tanesi bana tur bindirdiydi, zoruma gittiydi.
Kızın biri.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Abi onlar
Ben yeni yolu çıkana kadar iki tur attı.
gördün mü o mekanı bak.
Aynen öyle.
Bu rampa bitirir biraz adamı.
Yok ya, göründüğü kadar dik değil. Lan yokuşa bak ya.
Alejandro senin mıntıkadayız ha. Baba çobanlar der ya bura.
Alejandro, bu videoyu izlemezsen bu selam almazsın. Yorum yapmazsan kaşarsın.
Abone olmuştur zaten. Likelamayı unutma. Hava güzel abi bugün bayağı.
Ama güzel.
Abi bak evin girişini görüyor musun bak. on numara.
Çok dar la.
Oğlum kapı açılıyor ya. Yani etrafına diyorum, çevresi.
He. Şu ileride var bir tane, o benim hoşuma gidiyor.
Müstakil ev candır abi.
Eee hoca anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Anlat işte.
Abi hayat güzel. Bugün günlerden on dört Şubat iki bin yirmi beş.
Bugün sevgililer günü.
Sevgililer günü boş ver. Yarın maaş yatacak. Bu ay altmış yatar mı? Ben, ben izne çıktım, elli sekiz falan yatar kaynana.
İnşallah.
otuz bir lira arabaya göndereceğim. Altı ev kirası otuz yedi. otuz da yapı krediye göndereceğim.
Oh.
altmış yedi. on iki kredi var. yetmiş yedi yetmiş dokuz.
Üf.
bin lira da elektrik su de seksen. on milyar ek hesaba çek, kesecek doksan. yedi milyar Halk Bankası'na var doksan yedi. altmışını işleyeceğim bunları, tekrardan çekeceğim ek hesaplardan. Tekrardan kullanacağız.
Böyle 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 borç eriyecek. Ağustos'ta arabanın borcu bitiyor. Sonra düğün, düğün parası toplamam lazım.
Bir düğün, bir nişan.
E, ejder çıkıyor. Mayıs, Haziran gibi. Mayıs'ta ejder başlar. Sonra rahatlarım ya. Nasip olursa inşallah.
Şurayı güzel yapmışlar ama.
He, betonladılar değil mi?
Total oldu.
Oo, petrolü değişmiş.
He.
Çok iyi olmuş be. Mesela buradaki evleri üç dört milyon diyorlar ya.
He.
Abi dört milyona böyle bir ev yaptıramaz mısın?
Ne bileyim.
Bence yaptırırsın usta. dört milyona. Arsa varsa. Maşallah baksana.
Ben bura Faruk gelince hep buraya gelirdi. <laughs> Ya Suat olmadı mı adı çıkmıyor pek. O, ne abi, ne diyorsun abi? İşte ben de süreceğim. Abi ben de seni görüyorum, hevesleniyorum. Abi bir gün sürek.
Suat motorcu ya.
Tuna gelmiş diyor lan diyor, Erhan'la diyor biz diyor devreymişiz diyor. Ben birken o ikiymiş <laughs> diyor. Deliriyor evin içinde. Gidiyor geliyor bunu diyor.
Usta senin misketle evlendirek var.
Demirel Dıkma Market. Kısa bir mola.
Oo, Mustafa abi.
Selamünaleyküm.
Bu da benim abim. Bu da Konyalı ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ortak biz de seni görme ümidiyle.
Al işte. Yakalandık.
YouTube'da izlersin akşam.
Dalga geçmeyle.
Aa, kaçırmam ben burayı.
Kenan dediler.
<laughs> Ay.
Ne yaptınız abi?
Dedik bir mola verelim.
İyi yaptınız abi, değil mi? Abi sen de başlamışsın ha.
Yok ya. dört kilo vermişiz.
Yeter abi, daha ne olacak? Oturun dinlenin.
Geç olur geç.
Eyvallah kral.
Ne yaparsınız?
Ah.
Vakit öldürüyoruz.
Masa koymuşsun.
Ya masa içerideydi. Şu içeriye alacağım. Bir alamadım. Oy.
Oğlum çekme ya.
Oğlum burayı çekmeyeceğiz, nereye çekeceğiz?
Ses de mi alıyor şimdi de?
Nefesi götünden alıyor.
Komple.
Eniştem demek
<laughs>
Enişte.
Ha.
Kanka televizyonda böyle net H D izliyorsun.
Ve bu heyet bize son teknoloji icat olan Vizontele'yi getirecek. Hepimize hayırlı ve uğurlu olsun.
İzleyecek mi biliyor musun?
Bir de Mustafa edit medit yapıyor ya.
O az, azar yerine koymam mı?
O kadar uzun video olmazdır zaten.
Çıkacağız.
Ulan bayağı çalışma olmuş orada ama sütunları komple dikmişler ya.
Bu ne lan?
Ee,
Bir tarih çıkmış oradan ya.
Hepsi ayakta.
Oda moda hepsini çıkarmışlar.
Güzel.
Ora bitik herhalde ya. Şimdi kaleye geçecekler herhalde.
kaleyi de temizlemişler iyi.
Hı hı.
Abi biz gittik. Teşekkür ettik.
Adam size hayırlı işler.
Ortak görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Bol bol izlersin kendini. Evet. Demirel Dıkma Market'ten çıkıp. Nasıl şu an?
İyi geldi ya.
Çok iyi geliyor değil mi?
Vallahi ilaç gibi.
Sıfırdan başlamış gibisin şu an.
Aynı o hissi veriyor harbiden. Ama biraz daha otursam üşüyecektim. Hemen şey o iyi ki şunu giymişim lan Mustafa.
Evet. He, hoca sen tecrübe konuşuyor burada ya.
Ne? Küfür etme lan.
He?
Küfür ediyorum, küfür etmeyeceğim.
Keseriz ya.
Ya ondan videodan değil. Yani hayatımda küfürü azaltmaya çalışıyorum. Kanka ağzı alışıyor. Her lafta işte şöyle böyle. Oğlum her tarafta önüme tavuk çıkıyor ya.
<laughs> Bir işaret.
Oğlum gel şu çiftliği kurak bak. Ama çok para harcamak değil çiftliğe.
Hoca be.
Orada biz kafamız uyuyor ya. Abi her boş kaldığımızda istasyona gidiyoruz. Böyle şey şey sohbetler. Orada bir meşgul ol. İlla orayı da böyle hemen yapacağız diye bir şey yok. Bir ayda teli biter, bir ayda kümes biter.
Biz cücük mü alacağız, tavuk mu?
Ya beş kişi başı beş altı tane tavuk alırız. on beş yirmi tavuk oldu mu kurt bastırırız. Cülük alırız. Yavaş yavaş. Şey yap yani maddiyat bizi etkileyecek bir şey yapmayız. Erhan da zaten adamda malzeme var. Yani her şeyi yapıyor. Sen de anlıyorsun. Lan şey zaten öyle maddi gelir istemiyor. Zaman geçsin. Oturalım. Yiyecek olduğumuz yumurta çıksa bile gene yeter.
Geçen burada bir cenaze gibi bir şey vardı. Gözünün alabildiğince araba vardı bu yolda. Burada. Jandarma, mandarma. Her yer arabaydı ama oğlum.
O zaman iş kazası falan mı olur? Elmalı buradan uzak mı?
Nasıl?
Yani kilometre olarak.
Arabayla.
Uzak hocam.
He?
Uzak.
Bir gezmeye gitsek Elmalı. Abi hiçbir yere gezmedim. Elmalı, Korkuteli.
İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur. Ama bana ne?
Havalar biraz düzelsin de.
Oradaki Instagram'da aktif olsa göreceğiz de.
Ya şeye gül var orada. Raşit falan var Elmalı. Çok kafa dengi adamlar.
Yo demek istedim. <clears throat> Atıyorum Antalya'daki adam beni takip eden Gazipaşa'da görmediği bir yer kalmamıştır.
Ha? Abi ya herkes çekim yapmaz ki.
İşte herkes değil de birkaç tanesi olsa. Şarkıyı kapatsana hoca, YouTube arkadan duyarsa kaldırıyor videoyu.
O da bir işini biliyor. Ücretsiz. Reklam yapmamak için. Yan yan yanma çok yan.
Ama kalktın mı bitir, bit, kendini bitirirsin. <clears throat> Bak şu kollarını gergin tut. Her türlü.
Abi bilmiyorum ya onu. Bir daha böyle yapmak için beynimi yoruyorum. Sanki daha fazla mı yoruluyorum şimdi ya?
Yok. Ya ekstra bir şey yapma. Şu kolunu gergin tut. Zaten direkt her attığın pedal götürüyor seni.
Abi ben her gün buraya gelip gitsem var ya. Bak sana abartmıyorum. Bir ayda ne kalır ne göbek kalır. Tartı yanlış değilse ama çok su içtim ya, ödem. Bir tane ödem gitti.
Abi benim Haziran'a kadar yetmiş yetmiş ikiyi görmem lazım. Nişan mişan. Da var ya.
Spoiler.
Öyle bak. Abi burası ne iki kilometre?
Var iki kilometre. Şu depeyi açtık mı tamam.
Şaban!
Ne?
Doğru gittiğimizden emin misin?
Çok teessüf ederim. Bu çöller benden sorulur. Şu tepeyi açtık mı Yeşil Vadi'ye vardık demektir.
Hangi dersin?
Şu.
Allah Allah.
Nerede ulan Yeşil Vadi?
Nerede?
Hayvan herif!
Şu şu şu. Seranın arkasında direkli var ya.
Oğlum neden buradan orası iki kilometre?
Lan ne alakası var?
Ama iniş keyifli olur.
İnişte var ya. Lan buraya mı yoruldum diyorsun. Hadi son rampa.
Burada bir viraj var.
He. İki tane.
Su mu içsem ya?
İç de ağzını ıslat.
Oğlum kalbim bir atıyor.
Kaç nabzın?
Abi çok atıyor.
Nabız kaç nabız? Saate baksana.
Şarj bitti.
Vallahi.
Elini bir koy.
Elini kalbine koy, utanmıyor gözlerimin içine bakarken.
İyi. Baba.
Aynı atıyoruz lan hemen.
yüz altmış falan. yüz seksenden sonra öldürüyor. Yoruyor yani. Hele yüz doksan iki yüz de var ya. Ciğerin yanıyor. Şuraya da döndük mü tamam.
Dönemeyeceğim abi.
Adamlar yarışta buraya otuzla falan dönüyor. Şu an onla gidiyoruz.
Abi bunlar insan değil mi?
Evet arkadaşlar, az önce kamerayı açmadan indiğimiz için <laughs> akılsız başın cezasını ayaklar çekiyor.
Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver.
Azıcık daha git buraya.